Ordu'dan geldim. Bir arkadaş ziyareti dolayısıyla. Burada biraz bireysel gezeyim istedim. Burada gezip dururken bu Harput'a çıktık falan, işte tarihi yerler sorduk. Daha önce bir gelmişliğimiz falan yoktu. Burayı da görünce beni adeta büyüledi. Yani caminin minaresinin eğri olduğunu gördüm. Ne bileyim, herkes gelsin görsün isterim. Yani bu gerçekten ülkemizin de böyle harika yerlerinin olduğunu gözümle görmüş oldum. İnşa edenlerden Allah <laughs> razı olsun. Demek ki oraları buraları bunun hesabını yaptılar. İnşayı ona göre yaptılar. Böyle bir şey güzel bir şey. Yani ülkemiz adına, bölgemiz adına, turizm adına bence yani hoş şeyler. Birini bir anda fark ettim. Onu da ben hiç böyle bu konuda bir bilgim yoktu aslında. Orada arkadaşlara, işte vatandaşlara sorduğumda işte onlar biraz bilgilendirdi beni. Ben de merak ettim, geldim, gördüm, beğendim.
Adana'dan geldim.
Bir vaktimiz vardı birazcık. Buranın tarihi, turistik yerler nereye gezebiliriz dedik. Dediler ki Harput'a gidin. Harput'a geldik işte. Önce şu yan taraftaki şey neydi oranın ismi? Orayı gezdik. Şimdi sıra Ulu Camii'yi geziyoruz. Ulu Camii'de bakalım işte. Ecdat ne yapmış, ne etmiş, nasıl yapmış. Yeni nesil koruyabilmiş mi? Onlara bakacağız. Valla böyle yamuk minare ilk defa gördüm. Nasıl duruyor bilmiyorum ama şeyine de baktığımda hitabet yazısına 1156-1157, aşağı yukarı 1000 küsürlük bir bina. Bu minare de eğer ki 1000 küsürlük bir binaysa, şey yapıysa yani dikkati şayan derim. O eğri olmasına rağmen, deprem bölgesi olmasına rağmen ayakta kalabildiyse takdir edilecek bir şey.